İlk beş maçta üç galibiyet iki beraberlik aldık. Ee, şu an için iyi konumdayız. Tabii daha da iyi olmak için çalışıyoruz her gün. Ee, içeride şu an üç maçta üç galibiyet aldık. Ee, dışarıda artık Ankaraspor maçıyla beraber ilk galibiyetimizle tanışmak istiyoruz deplasmanda. Bunun için elimizden gelen her şeyi hafta içi çalışmalarla beraber yapacağız. Havamız çok iyi. Yani e, çalışmalardan zaten anlaşılıyor. Herkes e, elinden gelen gayretiyle beraber antrenmanlarda yüzde yüzünü veriyor. Sanırım e, maçlardaki performans, performanstan dolayı zaten belli oluyor. Elimizden geldiği kadarıyla her maçta e, kazanmak için çıkıyoruz sahaya. Sonuç olarak bizim hedefimiz şampiyonluk. Herkesin ağzında zaten o var. İyi de başladık şimdi. Şampiyon olmak için en önemli e, etkenler de sezona iyi başlamaktır bence. E, onun dışında hedefimiz bu şekilde şampiyon olmak. İnşallah yolumuza devam edeceğiz.
Üç galibiyet, iki berabere kaldık. İşte haftadan haftaya bakıyoruz. Takımda hava çok iyi. Yani antrenmanda görüyoruz. Herkes mutlu, gülüyor. Herkes sezon sonuna bakıyor. Ee, bu sezon şampiyonluğa oynayacağız. Altınordu'yu bir üst lige çıkarmayı istiyoruz.
Yapar. Bravo. Bravo Arif.